Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün ikinci harfimiz olan L sesini birlikte öğreneceğiz. Öncelikle hissedeceğiz sevgili öğrencilerim. El, bakın L sesini lütfen benimle birlikte tekrar edelim. El, el, kırmızı olan L sesimiz. Az sonra yazmayı da öğreneceğiz. El, leylek, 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 l, leylek, el, ele, el, ele, elle, limon, limon. Bu sesine dikkat edelim. Limon, fil, fil. Kalemle işaret ediyorum. L sesine dikkat. Fil, elma, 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 gül, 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 olta, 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 l, olta, kalp, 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 alev, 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 göl, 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 halı, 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 kola, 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 lale, la, le, lale, lale, önlük, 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 alkış, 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 Altın, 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 altın. Balon, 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 balon. Balık, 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 balık. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi L sesini önce büyük harfimizi birlikte yazalım. Sizler de lütfen ekrana yazmaya, daha sonra da havaya yazmaya gayret edelim. Evet sevgili öğrencilerim, nokta ile birlikte bakın bir, iki, üç tane bölüm var. Evet, en üstten bakın buradan başlayacağız. Üçüncü çizgide aşağı inmeyeceğiz. Daha sonra yana gideceğiz. Bakın yukarıdan başlayacağız. Sevgili öğrencilerim aşağıya geleceğiz. Daha sonra yana doğru gideceğiz. Tekrar ediyorum. Bakın en üstten başlıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Evet, bilgisayarda biraz zorlanıyorum. Sizler daha güzel lütfen. Evet, aynen bu şekilde. En üstten bakın başlıyorum. Aşağıya doğru düz bir çizgi iniyorum. Daha sonra yana çizgi devam ediyorum. Evet, üstten başladım. Evet, üçüncü çizgi bakın. bir, iki, üç. Aşağıya doğru, daha sonra yana doğru devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. En yukarıdan iniyorum. Birinci çizgi geçtim. Evet, durdum. Yana doğru bakın devam ettim. Lütfen sizler de bakın yukarıdan başlıyorum. Üzerinden devam edip yana doğru gidiyorum. Buradaki boşluğa da parmağımızla birlikte yazalım lütfen. Ben yukarıdan başladım. Aşağıya doğru düz bir çizgi. Daha sonra yana doğru devam ediyorum. Yukarıdan geliyorum. Duruyorum. Yana doğru çizgi. Yukarıdan geliyorum. Duruyorum. Yana çizgi. Tekrar geldim. Çizgi yana doğru devam. Yukarıdan indim. Yana doğru devam. İniyorum. Yana doğru çiziyorum. Evet, bu kadar kolay sevgili öğrencilerim. Şimdi küçük L sesimizi yapacağız. Lütfen bakın önce buradan başlayın. Evet, şu bölgeye kadar iniyoruz yukarıdan aşağıya. Ekranda üç beş sefer alışana kadar iniyorsunuz. Evet, daha sonra yana doğru devam ediyorsunuz. Birinci aşama yukarıdan aşağıya doğru. İkinci aşama soldan sağa doğru. Lütfen özellikle büyük L sesinin üzerinde üç beş kere yapmaya devam edelim. Alıştıktan sonra evet küçük L sesimize geçelim. Evet, burada da yine yukarıdan başlıyoruz sevgili öğrencilerim. Şu bölgeden başlayacağız. Aşağıya doğru bakın düz bir şekilde inerken hafif ne yapıyoruz? Kıvrım yapıyoruz. Burada yine başlangıç noktamız en üstteki çizgi. Yine yazdığımız bölge bu alan alta doğru kuyruklu olduğunda burayı kullanacağız.
Yine bakın yukarıdan bu şekilde geleceksiniz. Tam değerken yana doğru döneceksiniz. Yukarıdan geliyorsunuz. Dönüyorsunuz. Ya bakın yana doğru uzun değil. Dönme hareketi. İniyoruz bakın. Yaklaşınca dönüyorsunuz. İniyorsunuz yukarıdan. Değmeye yakın ne yapıyorsunuz? Dönüyorsunuz. İniyorsunuz. Değmeye yakın dönüyorsunuz. Yukarıdan aşağı bakın iniyorsunuz. Değmeye yakın dönüyorsunuz. Düz bir çizgi. Ben ekranda biraz zorlanıyorum. Evet. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi iniyoruz. Bakın değmeye yakın ne yapıyorsunuz? Dönüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Bu geniş alanda, bu boş alanda yine bakın yukarıda bir noktadan belirliyoruz. Aşağıya doğru. Bakın şu şekilde iniyorsunuz. Değmeye yakın dönüyorsunuz. Yukarıdan aşağıya iniyoruz. Değmeye yakın dönüyoruz. Bakın baston gibi iniyoruz. Değmeye yakın dönüyoruz. İniyoruz. Değmeye yakın dönüyoruz. Evet, yine yukarıdan başlıyorum. Yavaş bir şekilde dönüyorum. Evet, sizlerin zaten defterler olacak. En üstteki bakın şu noktadan ikinci ve üçüncü, dördüncüye inmeyeceksiniz. Şu arada iki boşluk arasında yazacaksınız. Tekrar devam edelim. Yukarıdan iniyoruz, dönüyoruz. Yukarıdan iniyoruz, dönüyoruz. Yukarıdan iniyoruz, baston gibi bakın, dönüyoruz. Yukarıdan iniyorum, dönüyorum. Tekrar yukarıdan iniyorum, dönüyorum. Sizler de lütfen parmağınızla benim okumuma devam edin. Bakın görüyorsunuz. İniyorum, devam ediyorum. Yukarıdan iniyorum, dönüyorum. Yani özellikle şu büyük olanda başlangıç noktamız şuraya yaklaşın. Bakın şu çizgi gibi düşünün. Yukarıdan parmağımızı yapalım. İnelim, dönelim. üç beş kere bakın havada şu ekranda büyük L üzerinde şu alanda lütfen tekrar tekrar çalışalım ve L sesimizi pekiştirelim. Evet sevgili öğrencilerim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz sesler varsa bana yazın. Ben onları hazırlamaya çalışayım. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.